İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on bir Ocak Perşembe günü iki bin yirmi dört fincanınızı açtım. Şöyle fincanınızı görün. Evet, çatı olmuş. Çatının altında bir bayan, bir erkek, bir kalabalık var. Bayanlı erkekli sanki kadehlerle dertleşen bir kişi var. Yani böyle telefona uzanıyor aramak ve mesaj atmak için, oradan başka bir el onu durdurtturuyor. Aramak isteyen bir kişi var size ama o telefonu aramaması için de engelleniyor. Yani geri çekil, yaşadıklarınız yeter. Ne kendini üz ne de onu üz deyip onu geri çeken birileri var. Bakın, böyle bir dışarıdan gelecek bir kişi var. Yurt dışından ya da şehir dışından bir gözyaşıyla, e, ama üzüntü gözyaşı değil, sevinç gözyaşıyla, özlemle size doğru gelecek biri var. Depo gibi bir şey yaptıracaksınız siz. Büyük bir depo yaptırıyorsunuz. Bu depo böyle sanki beş dönüm, on dönüm bir tarlanın üstünde ama yüksek. Altı böyle üstüne kondurma gibi. Sanki temel atılarak, temel atılarak değil de yüksek. Baya baya yüksek duruyor. Büyük bir depo yaptırıyorsunuz ama ya burayı kiraya vereceksiniz ya da kendi işinizle bağlantı da olabilir. Elindeki fırsatları teker teker kaçırmış bir erkek var. Birinizin yaşça büyük bir eşi olacak erkek izleyicilerim. Yani bu bayan sizden yaşça ya beş ya da on yaş büyük. Ama çok tecrübeli, çok bilgili, çok maddi durumu iyi. Yanında çalışanlar da var. Çok fazla çalışanı var yanında. İşinde, evinde, arabasında, yani e, çok bakımlı. İstediği yere gidip gelen bir kişi. Bir anda sevdiğinizi unutabilirsiniz. Yani o geçmişte yara aldığınız, kalbinizde unutamadığınız ve içinizdeki o yaraları bir anda karşınıza bir kısmet gelince o yaraları sarmış gibi bir anda her şeyi unutup yeni bir hayata sil baştan başlayabilirsiniz.
Bir tane koç çıkmış. Bir iş yerinin kapısının önünde kesilecek bu. Ya iş yeri hayal, hayaliniz vardı. Adağınız vardı iş yeriyle alakalı, açarsam bir adağım var diye. Çünkü bir kapının önünde, kurdaleli bir kapının önünde bir koç çıkmış. Bir iş yerinin önünde açılacak. Şey kesilecek bu adak. Hadi şimdi gücünü göster, beni kurtar diyen bir kişi var. Yani burada demir parmaklıklarının arasında bir kişi var. Şimdi bana kendini göster, beni buradan kurtar diyen ve karşı tarafı suçlayan bir kişi var. Hani bir şey olmazdı diye. Sanki böyle bir düşünmeden bir hareket edilmiş, bir hatalar yapılmış bir şeyler var. Zafere ulaşmak an meselesi sizin için. Gerginlikler tamamen bitiyor. Çok ince düşünceli olduğunu anlayamamışsınız. Karşınızdaki kişiyi umursamaz gibi görmüşsünüz ama aslında çok ince düşünceli ve sizin söylediğiniz kelimelerin hiçbirisini de unutmuyor. Unutmuş gibi yapıyor ama iyisiyle kötüsüyle hiçbir şeyde unuttuğu yok. Bir öyle yapmış, bir böyle yapmış. Kime ne şekilde inanacağını şaşırmışsınız. Kısa saçlı, boyama, sarı saçlı bir bayandan kenara doğru çekilmişsiniz. Yani bırakmışsınız bir öyle, bir böyle, bir o tarafa gitmesi, bir bu tarafa gitmesi size iyi gelmemiş yani. Yaptığınız hiçbir şeyden pişman değilsiniz. Yaklaşık on beş yirmi yıllık evlisiniz ama imkansızlıklar içinde evlenmişsiniz. Ama yaptığınız, yaşadığınız hiçbir şeyden e, şey değilsiniz. Pişman değilsiniz. Küçük bir araba. Küçük bir araba alacaksınız siz, böyle kaplumbağa gibi. Değişik bir modeli. Değişik bir model bir araba. Kaplumbağa gibi böyle çok ufak. Dört kişi zor sığar buraya. Sığsa da rahat edemez. Bagajı falan yok gibi. Han gibi bir yere gideceksiniz. Burası büyük bir han gibi, böyle bir çarşı, kalabalık çarşı gibi. Han gibi eski eski böyle bir taştan bir yerler var. Hem taşlık hem kalabalık. Taştan yapılma hem de böyle bir kat iki kat gibi.
Birinizin on tane dairesi olacak. Şu an bir tane bile yok. Ama yatırımlarınız çok. beş altı yıldır biriktirmişsiniz. Birikiminiz var. Ama yatırımınızı yapmamışsınız sadece. Birinin açtığı iş yerine e, görmeye gideceksiniz. Bir erkek bir iş yeri açmış. Bunu görmeye gideceksiniz. Çağırıyorlar, hem de biraz da orada kalacaksınız aslında. Gidiyorsunuz ama bir yerlere böyle bir şey demiyorsunuz. Fazla kalmıyorsunuz ama samimiyetini iyi bulmadığınız için. Yani ya da sizde bir sıkılganlık olduğu için bir gün en fazla bir gün kalıp kaçıp gidiyorsunuz. En değerli bir şeylerinizi sürekli isteyen birileri var sizden. En değerli şeylerinizi istiyorlar. Canınız da sıkılıyor. İsteme istemeye sanki böyle arabanızın anahtarını mı, iş yerinizin anahtarını mı bir şeyleri veriyorsunuz. Böyle bir yanlış kararlar vermekten e, biraz korkmuşsunuz. Yani bir korku, yanlış kararlar veririm diye korkmuşsunuz. Kısa boylu bir bayanın lafını dinlemek istemiyorsunuz. Kulaklarınızı kapatmışsınız artık dırdır yapıp durma diye. bir elli. Yani altmış yaş üstü. Yani bunu dinlemek istemiyorsunuz. Ne zaman dinlediğiniz anda da hep yanılıyorsunuz. Yani çok fazla bilgili biri de değil. Kendini de yetiştirememiş. Kulaklarınızı tıkayıp kapıyı kapatıp gidiyorsunuz. Evet, yaralarınızı saracak birisi geliyor. Sizin evleneceğinizi duyduğu anda çıldıracak bir kişi var. Aslında bunu kıskandırmak için e, bir niyetiniz yok. Siz normal hayatınıza bakıyorsunuz. Artık ayrılan ayrılmış, giden gitmiş. Ama biten bitmiş. Aradan da bir sene falan geçmiş. sekiz ay ya da bir sene. Ama sizin evli, evlendiğinizi ve evleneceğinizi duyduğu anda çılgına dönecek bir kişi var. Her an karşınızda e, görebilirsiniz. Kendi yapsın, yesin, içsin, gezsin, dolaşsın. Ama siz evlenmeye kalktığınız zaman duvar gibi karşınıza dikilsin. Ama e, yine dinlemeyeceksiniz bunu. Çünkü zaten geçinemediğiniz için ayrılmışsınız. Yani ılımlı bir e, kişi değil karşınızdaki kişi. Hep sinirli, hep böyle bir e, buna karşı verimkar olacaksınız, yedireceksiniz, yedir, içireceksiniz. Ki keyif, keyif kişisi.
Bu. O yüzden dolayı e, düzelmeye de niyeti yok. İdare de edememiş, olmamış, bir arada yapamamışsınız. Ama e, bir şekilde bir ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Sözleriyle, kelimeleriyle sizi korkutmaya çalışacak. Bu imzayı atamazsın, evlenemezsin diye. Ama orada e, bir araya getirmemeye çalışacaksınız o hayatınızdaki kişiyi. Çünkü onunla artık evlenmeyi kafaya koymuşsunuz siz. Yani çok ılımlı, çok geçinilebilir, çok sakin. Hem de sahiplenici, ailesine sahiplenici bir kişi. Yani onun, onunla onun arasında dağlar kadar fark var. Birine on tane daireyi verin bir günde bitirir. Ama ikincisi tırnaklarınla eve bakar. Öyle. Burada birinden birine karar vereceksiniz. Bir at arabası çıkmış. Sanki dertlerinizi, çilelerinizi bir kenara atıyorsunuz. Böyle huzura doğru ilerliyorsunuz. Bir şeylere siz de özeniyorsunuz ama fazla da para da harcamak istemediğiniz için kısıtlıyorsunuz bazı şeyleri. Çok özenciniz var. Hevesiniz, kursağınızda bazı şeyler çok kalmış ama bir yandan da böyle e, çünkü oğlunuz, kızınız için ya da birileri için kendinizden gene fedakarlık yapıyorsunuz. Yani bunu almıyorsunuz, şunu almıyorsunuz ama oğlunuza, kızınıza veriyorsunuz siz. Sizin bir e, hani dereceler vardır ya, sevginin dere- dereceleri. yüzde ellilik, yüzde otuzluk, yüzde yüzlük sevgi gibi annede de bu böyledir. E, hani bazen derler ya e, derecesi işte e, onu da söylemeyeyim şimdi yanlış olmasın. Altın anne, bakır anne işte böyle böyle hani derece dileren, derecelendirirler. Bu altın anne karşınızdaki kişi. Birinden kurtaracaksınız kendinizi. Yani bir bayan var. Çok fazla ileriye gitmiş. Ve siz bunu bunun huyunu öğrendikten sonra bırakmışsınız zaten. Bir e, bir huyu var. Hani saygı duymayı mı sevmiyor? Sürekli siz iştekene güçtekene yüz elli defa mı arıyor? Yani size rahat huzur mu vermiyor? Konuşmalarını da kafası, kafanız almıyor. Bu yüzden dolayı uzaklaşıyorsunuz. Ama sizi bırakmaya niyeti yok. Ya hattınızı değiştireceksiniz. Engelliyorsunuz, başka numaradan arıyor. Oradan arıyor, oradan arıyor ama size uyacak bir kişi değil. Zaten çözdüğünüz için uzaklaşmışsınız bundan. Israr edecek hala aramaya, zor kurtaracaksınız kendinizi. Annenizi, ailenizi de aramış ayrıca. Siz buna evlenme teklifi de etmemişsiniz. Kendi başına birazcık e, rüyalara kapılmış diyelim. Pembe pembe rüyalara kapılmış.
Başaramayacağı bir şey olmayan bir bayan var burada. Yani başaramayacağı hiçbir şey yok. İş, para, kariyer, gezme, yurt dışı, şu bu. Yani başaramayacağı hiçbir şey yok. Benim önümde ben engel tanımam diyen bir e, kendine güvenen bir bayan var. Benim için hiçbir engel yok diye. Sanki böyle büyük masada bir şeyler oynuyorsunuz. Yani iki tane kare masayı düşünün. Çok geniş ama bilardo mu bir şey mi yani e, masanın üstünde bir şeyler yapıyorsunuz siz. Böyle bir borç ala ala hanesine bakan bir kişi var. Borç alıyor hanesine bakıyor. Borç alıyor hanesine bakıyor. Borçları da söylemiyor. Bırakıp terk edecek diye ama en sonunda o borçlar ödenmezse gene terk edileceksiniz. O borçları duyduğu anda çılgına dönecek bir kişi var. Yani çaresiz. Aslında sevdiği için yapıyor ama bu sevdiği için de karşı taraf bunu anlamıyor. İşte anlayışsızlık burada başlıyor. Böyle bir çuvallarda bir şeyler alıp götürüp bir yere bırakacaksınız ama bir traktör çıkmış, bir de çuvallar çıkmış. Moloz mu bunlar ya da farklı bir şey mi ama e, burada bir çuvalla taşınacak bir şeyler var. Yani artık yeter benden pes, biraz da sen mücadele et diyen bir kişi var karşınızda. Gözleriniz dolu dolu yola doğru bakıyorsunuz. Ya gideceksiniz ya geleceksiniz. Okul konusunda, eğitim konusunda bu önümüzdeki yıl bir şeyleri düşünüyorsunuz siz. Hanenizdeki birileri için. Hanenizde oğlunuz mu var, kızınız mı var, her kim varsa bunlar için bir güzel bir şeyler düşünüyorsunuz. Kulesi olan bir yere gideceksiniz. Çok yüksek bir yere. Yani çok yüksekte duran bir yer burası. Hayatın anlamı kalmamış. Bir birini mi kaybettiniz, ne yaptınız orada? Bir süre bir ruh halinizde bir değişiklik olmuş ama toparlayacaksınız kendinizi. En sevdiğinizi mi kaybettiniz, ne yaptınız? İçinizde böyle bir sanki bir hüzün var. Bir ailenizden biri sevdiğiniz kişiyi hop oturuyor, hop kalkıyor, kabul etmiyor. İki arada bir derede kalmışsınız. Sanki kendileri geçinecekmiş gibi sizi etkiliyorlar ama şu an beklemede. Hiçbir hareket yapamıyorsunuz. Onların değişinden dolayı. Ama bir anlık bir kızgınlıkla da burada bir bakın bayan bir yandan nikah kıyıp gelecek. Aynı evde kalmayacak ama nikah kıyılmış olacak, ara ara görüşecekler. Şu an düğün müğün şu bu belki yapamayabilirler ama evliliğini saklayacak. Evlendiğini saklayacak ailesinden. Yine normalmiş gibi ailesinin evine gelip gidecek ama bir süre saklaması gerekecek. Kendi mesleğini mi bekliyor, işini, işini gücünü oturtturmak için mi bekliyor? Çünkü evlenecek kişiye çok karışıyorlar.
Birinin değişmesini bekledikçe kendi kendinizi kandırmışsınız hep. Huylu huyundan vazgeçmez. Hiç değişmemiş, hiç. Şöyle değişeceğim, böyle kıymetini bileceğim. Yok. Değişmemiş. Evinizin kapısının sonuna kadar kapılarını açmışsınız. Sanki yakından bir kişi gelip gidiyor, gelip gidiyor ama değer de veriyor aslında. Ama eşini de terk edeme, terk edebileceğini de, terk edemeyeceğini de biliyor. Pardon, yanlış konuştum, konuştum. Yani terk edemeyeceğini de bildiği için bunu yapıyor aslında. Yakından bir kişinin evine girip çıkan birisi var burada. Bu ilk değilsiniz siz. Bundan, bundan önceleri de var. İlk evine girdiğiniz, girdiği siz değilsiniz. Bu kişi daha önce başka bir şeyler de yaşamış. Aynı şekilde. Başka bir yerde otururken. Size çok güzel bir hediyeler gelecek. Bu hediyeleri böyle saklayacaksınız ama bu çok uzaklardan gelecek bir hediye olacak size. Böyle bir takımı, giyim mi? Yani üst üste konmuş, böyle hazırlanmış, paketlenmiş size doğru geliyor. Sizin anlayışınıza hayran olan bir kişi var. Karşınıza sizin düşüncelerinize, mantığınıza, bazı şeylere hayran hayran bakıyor. Yaptıklarınıza, adımlarınıza, bazı gelişmelere hayran hayran bakan bir kişi var. Biriniz on beş güne kadar bir işe başlayacak. Bu işin devamını da getireceksiniz. Sizi çalıştığınız yerde baya baya beğenecekler çalışmalarınızı. İyi çalışmalar çıkacaksın, çıkartacaksınız ortaya. Çaresiz kaldığı için sizi düşünüyor şu an parasal anlamda. Sevdiği için değil. Keşke bırakmasaydım, keşke ayrılmasaydım. Çünkü orada bir rahatlık varmış. Ve güzel, her şey düzenli, mükemmel. Sadece pişmanlığı, rahat yaşamı bıraktım. Ne yaptım ben? Sevgi zannediyor onu şu an. Size sevgi zannedeceksiniz bunun böyle dönmesini. Çaresiz olduğu için dönecek. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.